Bu videoda Faturaport Mobil'den istisna faturanın nasıl kesileceği anlatılacaktır. Faturaport hesabınıza giriş yaptıktan sonra ana sayfada bulunan fatura butonuna tıklayınız. Açılan ekranda fatura bilgileri ve ürün bilgileri bizleri karşılayacaktır. Şimdi fatura bilgilerini dolduralım. Cari rehberden daha önce fatura kesmiş olduğum bir müşteriyi seçiyorum. Fatura türünden istisna faturayı seçiyorum. Eğer kağıt fatura kesecekseniz bir fatura numarası girebilirsiniz. Ancak e-arşiv veya e-fatura kesecekseniz sistem otomatik olarak numara verecektir. Dilerseniz irsaliye ve sipariş bilgilerini girebilirsiniz. Şimdi ürün bilgileri kısmından daha önce kaydetmiş olduğum bir ürünü seçiyorum. Miktar belirledikten sonra alt kısımda bulunan istisna uygula butonu ile bir istisna kod seçiyorum. Ardından kaydete tıklayarak bu sayfadaki işimi bitiriyorum. Son olarak dilerseniz fatura açıklamasına IBAN ekle butonu yardımı ile IBAN bilgilerinizi ekleyebilirsiniz.
Faturaport'u hemen ücretsiz denemek için faturaport.com adresimizi ziyaret edin.